Esad hemen düşmeden bir tweet atmışım ben İlker Bey. Tarih gelmeden önce bir baktım, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte Esad daha duruyor ama e, Colani'nin ekipleri hızlı bir şekilde ilerliyor. Esad düştü düşecek. Demişim ki mezhep çatışmasının taşları biraz döşeniyor. Suriye çok daha tehlikeli bir yere girebilir. Tek parça olan Suriye adım adım parçalanmaya gidiyor dediğimde iktidar medyasının trolleri beni İrancı olmakla, Şiacı olmakla çok ağır hakaretler e, ettiler. Aradan sadece üç buçuk dört ay geçti ve bugün haklı çıkmanın ben üzüntüsünü yaşıyorum. Keşke şimdi bir insan haklı çıkınca bak gördün mü ben haklı çıktım şeklinde bir tepki verir. Ben bunun üzüntüsünü yaşıyorum ve hızlı bir şekilde Suriye mezhep çatışmasına giriyor.
Aktörler değişiyor diyorsunuz. Mesela İsrail de bir aktör bölgede. İsrail aktörlüğünden İsrail değiştiriyor.
İsrail değiştiriyor zaten aktörleri. Oyun, oyun kurucu olan İsrail orada. Bizim şikayetimiz zaten oydu. Amerika ve İsrail merkezli bir plan var ortada. Arap ülkelerindeki aktörleri değiştirilerek Amerika'ya, İsrail'e hizmet edecek liderler getiriliyor demiştik. Bugün bunu üzülerek görmekteyiz.
Peki bu aktörle